Ben Selami. Bugün Minecraft'ta bebek saklambaçı oynuyoruz. Berra bir bug'a girdi. Göremiyorum çocuğu. Neredesin Berra? Seni göremiyorum. Nereye gittin? Görünmezlik iksir mi içtin sen? Çocuk kör oldu. Evet. Ben ebe oldum. Bakın zırhlar var. Bu ne?
Ya sabah
Göremiyorum çocuğu.
Değil mi?
Merdivenlerden çıkma.
Çocuk düştü mü?
Ölüyordum he. Arkadaşlar ölüyordum en sonunda.
Evet, çocuk ölüyordu. Dur lan.
Ama kendimi kurtardım.
Evet.
Oha! İçinden geçtim. İçinden geç.
Bir dakika, benim yanıma gelsene be.
Niye?
Çünkü seni göremiyorum.
Odunların yanında.
Merhaba olmak ister misin?
Evet.
Dur gel. Kılıçları falan atacağım. Evet.
Arkadaşlar ben neredeyim? Tahmin edin. Onu da yorumlarda yazın.
Allah'ım nereye?
Ya ben değil mi?
Anladınız mı?
Dur şimdi şuraya kayayım.
Hı.
Adın.
Evet, kısa bir aradan sonra devam ediyoruz. Sen nereye gittin, nereye? Bak zıplıyorum. Ya bir kafanı çek.
Yem. Tabletime bak. Odaklattım.
Ya ben seni göremiyorum.
Bak burada.
Dur ya. İnsan sen inadına gözükmek zorunda mısın? Hala gözükmüyor. Bir çıkardım. Şuradan. Hemen yanımıza ışınlayalım. Ama ben hala göremiyorum. Neredesin?
Bu bana vur.
Dur hemen atıyorum. Kılıcı attım.
Alamadım. Dur alamadım.
Atı da attım.
Hadi in bakayım.
Dur alıyorum.
O da.
Aynen sen de görünmez iki iksir var.
Hı.
Daha neye bakayım daha?
Zırhları giy, görünüyorsun, merak etme.
Boyun kırıldı, daha neye bakayım?
Aynen görünüyorsun. Dur dur, kafalığı da ben giyeyim. Şey, bana gövdeliği versene. Kask iki tane zırh ver bana. Ya bacaklığı veya ayaklığı ver.
Bir görmedik gidelim bebek bebek.
İki tane zırh ver.
Dur şunu şuraya alayım kapatmak için. Tamam.
Ben sana şunu vereceğim.
Ya çocuğum zırh
Ver.
Allah Allah, boynum ağrıdı, yeter be.
ver. Bir tane daha ver.
Bir tane daha vereceğim.
Ver. Ne oldu?
Buldum.
Ha.
Mesela şunlar.
Vurdum tek yedi. Hadi tekrar oyna.
Anneni aradı mı hiç?
Hey çocuğum nerede doğdun?
Anneanne aradı mı diyor.
Sen merdivenin orada mısın?
Gamze anneanneni aradı mı diyor.
Aldım bir şey göremedim.
O yüzden gitti.
Kaçıyorum. Kaçıyorum. Elimde kılıcı.
Ben de merak ettiğim için Gamze'yi aradım. Geldi telefonu açmıyor bile.
Şu an seninle kaçıyorum.
Ben niye bilmiyorum?
Bilmiyorum, oyunda öyle bug var. Kaç kaç kaç.
Arkadaşlar ben kendimi bakıyorum.
O aram
Video tek, video tek.
ara demiş iki bağır çağır.
Çeksene.
Evet, aradan devam ediyorum.
O Suriyeli kadın.
Evet, şimdi çocuk bana bakıyor, hile yapıyor. Evet, saklanma ne? Ne? Dur, kıramadım.
Bir tane kapı buldum he. Bak, bir tane kapı buldum.
Dur bir dakika. Aklıma bir şey geldi.
Bakar mısın şuna? Bak, bak. Buraya bir gideyim.
Oo.
Ne? Bakar mısın?
Evet, çocuk evin içinde hapishane buldu. Çok garip. Ben de ayarlara girmiyorum.
Bakayım şuna.
Moda hayatta kalma yapabilir miyim? Vallahi yaptım. Dur hemen buradan alayım. Gerçekten. Çok. Direkt kendini macerayı.
Ne?
Ya. Evet, devam ediyoruz. Kardeşlerimin yüzünden bir türlü çekemiyorum.
Ne değil mi?
Evet, devam ediyoruz. Biraz olmuyor. O yüzden böyle biraz sıkıntı.
Niye?
Evet, kısa bir ara verip duruyoruz. Çünkü böyle kardeşlerim şımarıp duruyor.
Bizim arıyoruz arkadaşlar. Anne.
Evet, devam ediyoruz.
Baba.
Çocuk da dünyadan kendini atmaya başladı. Aha. Duvara sıkıştık. Ölüyordum. Duvara sıkışmıştım. Aha. Duvara sıkıştım. Aha. Ne oluyor lan? Abi sıkışıyoruz. Wow. İçine sıkışabiliyorum.
Arkadaşlar.
Sıkıştım, canım gidiyor. Bakın. Şu an ölüyorum.
Arkadaşlar ölüyor.
Ölemiyorum.
Arkadaşlar nasıl yapma bir şey değil mi bu?
Evet.
Baba.
Evet.
En sevdiğin YouTuber'ım bir YouTube. En sevdiğin YouTuber'ım.
Devam ediyoruz. En son duvar bugunda kalmıştık. Bir çocuk geldim. Çok sildi. Çocuk kendi kendine ölmeye geliyor da. Eğildim, artık çocuk beni çok az bir ihtimalle bulacak. Karpuz kırabiliyor muyum?
Bu ben kadın.
Kıramıyorum. Kırabilsek yiyecektim. Ne?
Tarlalara dedi.
Evet. Devam ediyor. En son çocuk bir yere gitti. Çocukta niye de görünmezlik büyüsü var. Burası ne? Allah. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ara sıra kamera. Dondu. Kamera donuyor ara. Sen mı?
Bir mantık adam.
<laughs>
Bakar mısın ya? Benim uyuma vaktim geliyor.
Evet.
Ben uyuyan sandığımda bunu koyuyorum.
Uyuyormuş. Ben hemen onun ağaçlarını çalayım.
Aa, asırım, asırım alayım. Asırım.
Allah geliyor. Saklan.
Asırım da alayım.
Saklan.
Ya asırım geliyor aklıma.
Çocuk ağaçlarını geliyor. Ama beni bulamazsın ki, ben eğildim. <laughs> Yaşlı teyze. Bir şey.
Olmaz.
Çocuk görünmez duvara girdi.
Yok ama o aldın şeylerde.
Ben uyuyacağım ya.
Beni bulabilir mi?
Ben
Aa, arkadaşlar buldu. Öldürecek. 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 Kaç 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 kaç. Öldürme. Öldürme. Öldürme abi.
nasıl öldüreceğim?
Kıramıyor. Okey. Vurabiliyor mu?
Bulamıyoruz.
Nasıl vuramıyor? <laughs> Neredesin? Zırhlarını giy bir de ben seni öldüreyim bari. Neredesin? Alo. Neredesin?
Dümdüz gidiyor.
Zırhlarını giy. Zırhlarını giy.
Giymeyeceğim.
O zaman evet arkadaşlar. Bu videomuz burada bitmiştir.
Ya.
Sonraki videolarda görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.